Merhaba arkadaşlar, ben Hantayaz. Bugün Minecraft ama Survival birinci bölüm. Minecraft'ın yeni sezonu, ilk sezon. Mesela ikinci sezonda yeniden başlayacağım falan filan. Ya da bu haritaya devam edebilirim. Yani şurada ikide bir şunun yüklenmesi hele hele en çok zorlanan şey. Evet, çok isteyen bir şey bunun yüklenmesi. Ya inşallah köy gelir ya. Rastgele oluşturdum da. Ya köy gelirse vallahi şaşırırım. Mesela Tayga köyü, Tayga köyü gelmesin de. Desert falan. Ama Snow köyüne razıyım. Snow köyü güzel. Severim. Tayga'yı pek sevmem ya. Ama o da güzel. Tayga biyomunu sevmiyorum. Yoksa biyom iyidir. Mesela normal e, köyler var ya, köy bildiğimiz. Mesela onları falan severim. E, Snow severim. Bir tane daha köy vardı ya böyle. Hmm, neydi onun adı, böyle kızıl bir biyom vardı ya. Hmm, masaya çok benziyor. Ama aynısı değil, böyle ağaçlar falan var. Böyle ikiye ayrılan ağaçlar oluyor. Güzel bayağı ağaçlar da. Ha, ilk bölümden böyle kocaman evler falan yapmak istemem. Ama aklıma çok güzel bir ev geliyor. Ev fikri var aklımda böyle. Ee, ev fikrine gelirsek bayağı güzel bir fikir var aklımda. Ama onun için cam, odun, merdiven, ee, ikili şeyler var ya. Yarım blok falan. Onlardan lazım bayağı. Bayağı bayağı lazım. Mesela ee, oradan altı gitsek, oradan da ikili gitsek. Yok, oradan sekiz gitmemiz lazım. Oradan da oradan da altı falan gideriz. Oraya çit falan çekeriz. Çok güzel olur. Neyse. İlk önce bir başlayalım hele. Haydi. Hayır ya. Hayır geldi. Galiba da köylü. Ha, tayga ben sevmiyorum çünkü böyle etrafta taşlar falan oluyor ya. Hiç güzel değil.
Hmm, ilk olarak şunu bir lootlayalım. Bunu lootladıktan sonra bir keş, keşfe falan çıkarım. Baştan sandığını açtım. Meşe, meşe var mı la meşe? Yok. İki ekmek. İki elma. O meşe, meşe şeyi de vereydin keşke ya. Kuş falan vermişsin. Keşfe falan, keşfe de çıkacağım. Envanter düzenimi yaparım, sağlarım. Madene girerim keşiften sonra. Hemen sağlayak da. Şimdi bak, şimdi bak bu buraya gelir. Bu buraya. Bunu şuraya atarım. Buraya. Buraya, buraya, buraya böyle. Ekmeği buraya alalım. Bunu buraya. Şunu şuraya şöyle. İyi oldu. Moddan falan gelir tanıtımı. Aa bak kırık taş. İşte kırık yosun, yosunlu taş. Aa. Demek ki burada bir tane şey var. Abi ben karşı, karşıya nasıl geçeceğim ya? Arkadaki müzik güzelmiş. Bak bura buz değil mi lan? Son taklaya gelmeyek. Bak bu patika köy işaretini andırıyor lan. La köy olmasın la burada. Of.
Hmm. Şöyle. Tamam mı? Şu evlerden şimdi bir, bir tanesini alayım. Yatak var mı? Yatak yatak. Yok. Berbat bir ev zaten. Al dokuma gibi ev. Al dokuma evi belli. Çık ya çık. Köy falan var. Köylülerle takas ederiz. Oğlum ben bu köyü bir yerden hatırlıyorum lan. İnşallah bu bir evdir. Kasap falan değil. Of, kasapmış ya. Neyse çökeriz bu evi. Şimdilik geçici olarak. Balon falan var. Muhteşem. Tamamdır, bu ev benim. Ama şimdilik. Crafting table'ını da alayım. Yani güzel bir eve benziyor da ben böyle çöktüm direkt içindeki eşyaları falan. Dışarıya kurulacağım. Evet, temelini atabilirim şu an. Ama evi nereye yapacağım sıkıntı işte. Mesela köyün içine yapsam ne olur? Nasıl bir yer olacak? Mesela köyler, köy çok dar, dar. Ama bir yandan da araklayabilirim mesela. Bir şey ya, bir şey alabilirim. Şimdi nereye kurursam? Şöyle güzel benziyor. Ee, ama nasıl yapacağız da buraya? Öyle iyi bir yere kurulmam lazım ki. Ya bana düzlük lazım ya. Ya da karşı adaya falan kurulacağım. Buraya köprü çekeceğim. Öylece bir aramızda bağ olacak.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Hello. Bakın sağ yok sol üstte kamera açtım. Şu tarafa bakacağım. Şu taraf, şu taraf. Bak şimdi size bir soru soruyorum. Ee, böyle bu sezonun bütün bölümlerini böyle mi çekelim? Yoksa mesela böyle mi çekeyim? Yoksa şöyle mi çekeceğim bak şimdi. Böyle mi çekeyim? Çekeyim kamerayı. Yoksa böyle mi çekeyim? Yani yüz kamerası falan olsun mu? Bu bölümlük böyle olsun. Ananı avradım, çok kasıyorum. Benim benim bir iki dakikalığını durdurmam lazım. Çünkü yirmi dakikalık bir video vardı, onu söylemediysem çok durur. Böyle kasar falan. Arkadaşlar ben bir sorun yaşadım. Videoyu yarın erteleme durumunda kalıyorum. Çünkü bak şimdi ayarlara gireceğim. Ayarlara giremiyorum. Çok kasıyor. Mesela buradan e, çok fazla şey olduğu için canavar falan. Canavarları kapatacağım. Yoksa öldürüp duruyorlar aga ya. Ya bir düzgün bir düzgün olmadı ki. Bence ben kamerayı kapatacağım. Yoksa asla ve asla olmuyor. Kapatıyorum kamerayı. Şimdi tekrardan durduracağım. Benim bayağı fazla ağaç kesip o dediğim evi yapmak yapacağım. Kum falan eriteceğim. Yani benim bir beş altı dakika boyunca videoyu durdurmam lazım. Ev yapacağım, fırınlar yapacağım. Fırında eritip evin içine taşıyacağım. Abi ben meşe yaparız diye düşünüyordum. Meşe yapamıyoruz. Ama madem meşe yapmıyoruz, o zaman benim düz bir alanı direkt bu evi cuk diye oturmam, oturtturmam. E zaten amacımız mesela oyunu bitirmek değil.
Ender ejderhasını öldürüp oyunu bitirmeyeceğim. Mesela buraya sığar mı diye düşünüyorum. Mesela iki blok şuradan çıksak, üç blok hatta. Ee, alta da alta da bir kazacağım. Sonra şöyle ee, sekiz blok. Şuradan altı blok şöyle böyle. Benim bir çerçeveyi ayarlamam lazım. Çerçeveyi ayarlayıp açsam mı acaba? Aman komple bitireyim de öyle açarım. Şimdi çerçeveyi, çerçeveyi ayarlamam için yani ne merdiveni böyle koyacağım. Bu iki blok kapatacak, kapatacak. Burayı şöyle kapatacağım. Mesela burası yatak odası. Tamam mı? Burası yatak odası. Burası alta doğru kazılacak. Şöyle altı blok, sekiz blok falan gelecek. Sonra üstüne çit falan atarız. Sonra şöyle kapatırız burayı. Alın size balkon. Güzel olur ben. Ben. Neyse ben odun kazmaya başlayayım. Arkadaşlar sonunda evi bitirdim. Şöyle bir ev oldu. Hemen iki dakikalığına şuradan ekran görüntüsü alacağım. Aldı galiba. Almış. Şimdi ben biraz kasıldığım için demir eşyalar yaptım. Kask ve botum da var. Şöyle göstereyim. Göstereyim. E tabii ki biraz da doldurdum, fırça falan koydum, buzdolabı yaptım. E şöyle hafif hafif yaptım. Şuraya bir baca yaptım. Baca dediğim soba yaptım aşağıya. Yani bahçesi var ufak bir. Oraya da bacayı koydum. Aa bak şuraya. Şuraya bir baca koydum. Burası evin iç kısmı falan. Sandık. Şudur budur. Yani birazcık da e, merdiven yapmışım fazla. O yüzden biraz odun sıkıntısı çektim. Bayağı fazla ama. altmış dört tane gereksiz odun yaptığım için. üç tane meşalem var. bir, ee, iki, şöyle bir de üste koyalım. Yol yok, az yer var çünkü üstte. Bir tane şurası var. Tamamdır. Üçüncü de koyalım. Yani böyle bir ev oldu. Güzel oldu bence. Balkon falan da var.
Aa, bak tilkilere. Nasıl yapıyorlar. Bu da bizim dışarı bahçemiz. Böyle körük var. Körük dediğim işte soba. Yani güzel oldu bence. Evet, on üzerinden kaç puan verirsiniz? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir falan. Ya da sıfır. bir falan. İstediğiniz puanı verebilirsiniz. Ha bak şöyle. Bak bak. Şimdi kafamdaki evi kurmadım. Kuramadım. Mesela şurası olacak. Ama aklıma geldi çok küçük olacak diye şöyle büyüttüm. Mesela bak şimdi. Atacaksın şuraya bir tane koltuk. Ve gerçek hayatta olunca şöyle denize karşı. Tamam mı? Atacaksın şuraya bir tane koltuğunu. Ya da sandalye falan. Keyif çatacaksın çatacaksın ya da. Keyif çatacaksın yani. Bu kadar ya, basit yani. Ama bir de böyle bir sıkıntısı var. Deniz geliyor bir vuruyor ıslatıyor seni. Ama kışın böyle çok güzel olur. Kışın böyle soğuk. Tam sandalyeni atmışım şuraya oturmuşum. Şöyle izliyorsun, yanında çay kahve falan. Hüplete hüplete çok güzel olur. Ee, gelin şuraya bir tane maden girişi yapalım. Nereye yapsak yapsak. Nereye yapalım? Evin arkasına şöyle küçük bir giriş yapalım. Şuradan. Minecraft'ın bir tane kuralı vardı ya. Asla altına kazma. Artık korkuyorum yani. Lav çıkacak diye. Ananı avradını. Hiç sevmem aslında böyle madenleri. Aa demir. Anam.
Öldüm. Allah envanterimi açmışım daha yatağımda hiç yatmadığım için. Aha da bizi nereye getirdi? Ya, orası kötü oldu. Hiç iyi değilmiş. Hiç iyi bir yere çıkmıyor. Neyse biz şuradaki ağacın altından girelim. Ananı. Demir neredeydi lan? Buradaydı. Şurada bir yerdeydi. Bak şimdi. Gel şuraya. Abi oraya girmeyeceğim ben ya. Bir tane demir uğruna girmeyeceğim. Allah Allah. Ev çok güzel oldu. Yani ben eve e, dokuz buçuk falan veririm. Abi bir nokta yirmi bir ne zaman çıkacak lan? yirmi oynuyoruz hala. yirmi bir çıkmadı. Oğlum keşke kamp ateşi yapaydım ya. Kamp ateşinde bir güzel şey yapardık. Böyle kamp ateşinde bir güzel balık yapardık. Balık. Balik. Bulik. Hadi hadi. Ben bunları hiç kazmadım mı lan? Taş falan.
Şu kamp ateşini yapayım. Sonlandıracağım. Bence güzel oldu. Ee, şu yirmi dakikalık videoyu sileyim. Yarın güzel güzel. Mesela açarsın bu videoyu. Böyle güzel güzel izleyeceğim de kamp ateşi nasıl yapalım? Neyse arkadaşlar, onun bir sonraki bölüme bırakıyorum. Burada bir yatalım. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.